Evet arkadaşlar, analitik geometri ile ilgili sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. iki x artı üç y artı beş eşittir sıfır doğrusuna paralel olan ve A bire altı noktasından geçen doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisini soruyor. Evet arkadaşlar, öncelikle dikkat etmem gereken bir husus var burada. Bu da doğrusuna paralel olan. Doğrusuna paralel olan ne demek arkadaşlar? Eğimlerinin eşit olması demek. Yani benim yeni oluşturacağım denklemle şu vermiş olduğu denklemin eğimi eşittir. Öncelikle bu şekilde verilmiş olan bir denklemin eğimini nasıl buluyordum? Hemen ona bakalım. Normalde ax artı by artı c eşittir sıfır. Denkleminin eğimini bulmak istiyorsam eğim eşittir eksi a bölü b yapıyordum. Şimdi devam edelim. Burada a x'in katsayısı iki, b y'nin katsayısı üç. Eğim diyorum. Eğim eksi iki bölü üçtür. Bunu şimdi kullanacağım. Benim doğru denklem formülüm neydi? Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir mi? Şimdi devam ediyorum. Burada vermiş olduğu nokta şu A bire altı noktası. Hemen yerine yazıyorum. Y, y eksi y birim altı eşittir. Eğimim eksi iki bölü üç çarpı x eksi x eksi bir. Evet. Şimdi bu işlemi yaparken şöyle yapıyorum ben. Eksi iki ile yanındaki ifadeyi, üç ile karşıdaki ifadenin tamamını çarpıyorum. Hemen şu ifadeyle eksi iki ile yanındaki ifadeyi çarpalım. Ve şuradaki ifadeyi çarpıyorum. üç y eksi on sekiz eşittir diyorum. Eksi iki x artı iki. Düzenliyorum. Sağ taraftaki ifadeleri sol tarafa atıyorum. iki x artı üç y. Buradaki artı iki diğer tarafa geçtiğinde eksi iki olarak geçiyor. Eksi yirmi eşittir sıfır. Denklemi bu şekilde. Soru bitmedi. X eksenini kestiği noktanın apsisi. X eksenini kestiği nokta diyorsa y eşittir sıfırdır. Y burada sıfırsa arkadaşlar iki x eşittir yirmiyi diğer tarafa atıyorum. X buradan on geldi.
Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Y artı iki x eksi bir eşittir sıfır doğrusuna A biri sıfır noktasından çizilen dikme y eksenini hangi noktada keser? Arkadaşlar elimde bir doğru var ve buna dik olan başka bir doğru var. Eğer iki doğru birbirine dikse bunların eğimleri arasında bir bağıntı vardı. Neydi? Hemen şuraya gösteriyorum. Doğrularımdan biri D bir olsun, diğeri de D iki olsun. D bir diktir D iki ise diyorum arkadaşlar. Bunların eğimleri arasında şöyle bir bağıntı vardı. M bir çarpı M iki eşittir eksi birdir. Eğimlerinin çarpımı eksi birdir arkadaşlar. Şimdi öncelikle o zaman şuradaki doğrunun eğimini bulalım. Şimdi doğrunun eğimini nasıl buluyordum? M eşittir eksi A bölü B. Eksi diyorum. A x'in katsayısı, B y'nin katsayısıydı. A x'in katsayısı burada ne? iki. Bölü y'nin katsayısı ne? bir. Eksi iki mi? Ne dedim ben? Eğimlerin çarpımı eksi iki olacak. Eksi iki çarpı diğer doğrunun eğimini bilmiyorum. M iki diyelim. Eşittir eksi bir. Eğimlerinin çarpımının eksi bir olması için M iki ne olmalı arkadaşlar? bir bölü iki mi olmalı? Şimdi yeni oluşturacağım doğrunun eğimini bir bölü iki olarak buldum. Şimdi nokta belli. Hemen denklem formülüm neydi? Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir diyorum. Y eksi sıfır eşittir eğim çarpı, yani bir bölü iki çarpı x eksi bir. Ben her zaman nasıl çözüyorum demiştim. Bu şekilde. O zaman çözüm şöyle oldu mu arkadaşlar? iki y eşittir x eksi bir oldu mu? Oldu. Ee, şimdi burada sonra yapacağım işlem ne olabilir? Hemen ona bakıyorum. Şimdi y eksenini kestiği nokta diyor. Şimdi y eksenini kestiği nokta diyorsa benim x yerine şu şekilde. Öncelikle y'yi yalnız bırakalım. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. Y buradan ne geldi? X eksi bir bölü iki geldi. Y eksenini kestiği nokta dediği için x'e buradan sıfır veriyorum. O zaman y ne geldi arkadaşlar? Y eşittir eksi bir bölü iki geldi. Devam edelim. Y eşittir k artı bir x artı dört doğrusunun y eşittir iki x eksi yedi doğrusuna paralel olması için k ne olmalıdır diyor. Şimdi paralellikten dolayı eğimlerin eşit olduğunu biliyorum. O zaman şunu söyleyeceğim. Benim eğer Y eşittir mx artı n şeklinde bir denklemim varsa, yani denklemde y yalnız kalacak şekilde yazılıyorsa x'in katsayısı her zaman bana eğimi veriyordu. Şimdi birinci soru için x'in katsayısı nedir arkadaşlar? K artı bir'dir. K artı bir eşittir diyorum. İkinci denklemde, ikinci denklemde x'in katsayısı ne? iki. iki eşit diyorum. K buradan ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Bir diğer soruyla devam ediyorum. iki bin bir Ö S S'de çıkmış bir soru. Ax eksi y eşittir altı ve dört x artı a artı y çarpı a artı dört çarpı y eşittir eksi altı doğruları paralel ise a nedir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer paralellik varsa x'lerin ve y'lerin katsayıları birbirine eşit oluyordu. Yani ben x'lerin ve y'lerin katsayılarını oranlayıp birbirine eşitleyebiliyordum. Şu iki katsayıyla şu iki katsayıyı yazalım hemen. A bölü dört eşittir diyorum. Eksi bir bölü A artı dört. Bu şekilde yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir içler dışlar çarpımı durumu var. Hemen şöyle çarpalım. Ne geldi? A'nın karesi artı dört A eşittir eksi dört mü? Hemen diğer tarafa attım. A'nın karesi artı dört A artı dört eşittir sıfır diyorum. Bu denklemi nasıl ayırırım? A, A olarak iki, iki olarak ayırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde A artı iki eşittir sıfır ise A buradan eksi iki gelecektir. Evet, sorumuza bakalım. A iki eksi bir noktasından geçen ve x eksi iki y artı yedi eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi. Şimdi benden bir doğru denklemi istiyor. Bu doğru denklemi aynı zamanda vermiş olduğu şu doğruya paralelmiş. Ve vermiş olduğu noktada bu doğru üzerindeymiş. Şimdi paralelliği kullanarak ben buradaki doğrunun eğimini buluyorum. Eğim eksi a bölü b. Eksi a'sı bir, b'si eksi iki. Yani eğimim bir bölü iki geldi. O zaman yeni oluşturacağım doğrunun eğimi de bir bölü ikidir. Hangi noktadan geçiyor? iki eksi bir noktasından geçiyor. Formülüm y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Hemen yerine yazıyorum. Y eksi eksi bir artı bir oldu. bir bölü iki x eksi iki. İşlemi yapıyorum.
iki y artı iki eşittir x eksi iki. Denklemi düzenlediğimde sol taraftaki ifadeyi sağ tarafa atıyorum. X eksi iki y artı iki y sağ tarafa eksi iki y olarak geçti. Eksi dört oldu. Demek ki benim bu doğruya olan paralel olan denklemim x eksi iki y eksi dört eşittir sıfır. Evet, sorumuza bakalım. E, şekilli bir soru var elimde arkadaşlar. Bir A B doğrusu ve C D doğrusu var. Dikkat ederseniz A B ve C D doğrusu dik kesişiyor. Birbirlerine dik doğrular. Eğer doğrular birbirine dikse eğimleri hakkında şöyle bir yorum yapabiliyordum. Eğimlerinin çarpımı eksi birdi. O zaman ben şu iki noktası bilinen doğrudan, iki noktası bilinen doğrudan bu doğrunun eğimini bulayım. A B doğrusunun eğimini bulayım. Daha sonra C D doğrusunun eğimine geçeyim ve noktam belli denklemimi bulayım. Şimdi sizler de çözerken bu şekilde bağlantı kurarsanız daha kolay çözmüş olursunuz. Öncelikle eğim diyorum. Eğim A B. Arkadaşlar eğer iki nokta veriliyorsa ben bu doğrunun eğimini nasıl buluyordum? Y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı. Y'lerin farkı diyorum sıfır eksi dört bölü iki eksi sıfır. iki eksi sıfır eşittir diyorum. Eksi dört bölü ikiden eğimim eksi iki geldi. Fakat bana C D'nin eğimi lazım. Şimdi bunlar birbirine dik olduğu için eğimlerinin çarpımı eksi bir olacak. O zaman ben C D'nin eğimini bir bölü iki diyebilir miyim? Eksi iki ile bir bölü ikiyi çarptığımda eksi bir sonucunu alabiliyorum. Noktam da benim ee, şöyle söyleyeyim. C noktası veya D noktası fark etmez. Bu doğru üzerinde hangi noktayı alırsanız alın denklemi sağlamak zorunda ve bu doğru üzerinde hangi noktayı alırsanız alın bu eğimi verecektir. Şimdi devam ediyorum. Benim noktam sıfır, sekize sıfır noktası. Hemen formül y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir diyorum. Y eksi e, y bir sıfır eşittir eğimim bir bölü iki x eksi sekiz. Şimdi yanındaki ifadeyi yanındaki ifadeyi diyorum. iki y eşittir x eksi sekiz. Denklemi bu şekilde bırakmıyorum. Düzenliyorum. Sol tarafı sağ tarafa atıyorum. X eksi iki y eksi sekiz eşittir sıfır. Benim C D doğrusunun eğimi, pardon denklemi olarak bulmuş oluyorum.
Şimdi bir başka kuralın sorusuyla devam ediyorum. Öncelikle soruyu okuyalım. A noktası altı iki, x artı iki y eksi beş eşittir sıfır doğrusuna uzaklığı. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklık formülünü hemen hatırlayalım. Elimde bir nokta var. Şu şekilde bir doğruya olan uzaklığı. Doğru da ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusu olsun. Aradaki mesafeye h diyorum. H kadar uzaklıkta olsun. Şuradaki noktada x bir, y bir noktaları olsun. Arkadaşlar formülüm şu. H eşittir mutlak değer içerisinde A artı B artı C mutlak değeri kapat bölü A'nın karesi artı B'nin karesi. Şimdi formül bitmedi. Buradaki arkadaşlar X ve Y yerlerini burada boş bıraktım. Çünkü buradaki X yerine buradaki noktanın x birini, buradaki Y yerine de buradaki noktanın y birini yazıyorum. Yani burası x bir, burası da y bir oluyor. Gelin şimdi formülde hemen yerine yazalım. H diyorum. H eşittir. X yerine ne yazıyorum? altı artı iki çarpı Y yerine ne yazıyorum? iki. Eksi beş. Mutlak değeri kapat. Bölü diyorum. A'nın karesi artı B'nin karesi. A'nın karesi bir. B'nin karesi ne? dört. Topladığımda ne yaptı arkadaşlar? bir artı dört beş. Kök beş mi yaptı? Şuradaki işlem ne gelir? Şuradan dört geliyor. Ee, çarptığımda altı artı dört on. on eksi beşten beş geliyor. Yani beş bölü kök beş mi? Bu şekilde bırakmıyorum. Eşleriyle çarpıyorum payı ve paydasını. beş kök beş bölü beşten gitti. Aradaki mesafe arkadaşlar kök beş olarak geliyor. Devam edelim. Bir A noktası vermiş. A noktası ikiye eksi bir olmak üzere A B C eşkenar üçgeninin B ve C köşeleri üç x artı dört y artı yirmi sekiz eşittir sıfır doğrusunun üzerindedir. Alan A B C'yi soruyor. Çok güzel bir soru. Hemen başlayalım çözmeye. Öncelikle bir A B C üçgeni çiziyorum. A B C üçgeni. Arkadaşlar sorunun devamında B ve C köşeleri doğrusunun üzerindedir diyor. O zaman doğru şu şekilde mi? Yani üç x artı dört y artı yirmi sekiz doğrusu şu B C doğrusu mu oluyor? Tamam. Şimdi eşkenar üçgen biliyorum. Tamam. Şunu altmışlara yazdım. Şimdi noktanın doğruya olan uzaklığı şu mu? A noktasını vermiş ikiye eksi bir olarak. Şuralar otuz otuz ayrılıyor.
Şimdi şuraya h diyelim. A H mesafesini, uzunluğunu bulursam soru bitiyor arkadaşlar. Şimdi h'ı bulmak, şuraya küçük h olarak isimlendirelim. Küçük h üç çarpı x yerine ne yazıyorum? iki artı dört çarpı y eksi bir artı yirmi sekiz mutlak değeri kapat bölü a'nın karesi artı b'nin karesi. Burada üç, dört, beşten beş mi geldi? Yukarıdaki ifade ne geldi? altı eksi dörtten iki, iki artı yirmi sekizden otuz. Şuranın tamamı arkadaşlar otuz geliyor. otuz bölü beşten yüksekliğim altı birim geldi. Yani burası altı mı geldi? Şimdi benim analitikle ilgili bilmem gereken kısım bitti. Artık dik üçgen ve alanla ilgili kuralları bilmem gerekiyor. Şimdi özel üçgenlerden otuz, altmış, doksan özelliği neydi? otuzu gören kenar, pardon altmışı gören kenar, otuzu gören kenarın kök üç katıydı. Yani sen buradaki altıyı kök üçe bölersen şu H C ve H B'yi bulur musun? altı bölü kök üç arkadaşlar, ya da şöyle diye, diyebilirim. Buraya iki kök üç diyorum. Bunun kök üç katı altı yaptı mı? Bunu kök üç ile çarpıyorum. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç yapar. iki çarpımı da altı yaptı. Evet, verdi. Şimdi burası iki kök üç ise bunlar kenar ortay. Burası da mı iki kök üç geldi? Artık ben alana geçebilirim. Alan diyorum. Alan A B C eşittir. Yüksekliğim altı. Tabanım ne? dört kök üç bölü ikiden on iki kök üç geldi benim üçgenimin alanı. Devam edelim. A eksi bire A noktasının on iki x artı beş y eksi yedi sıfır doğrusuna uzaklığı iki birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı. Arkadaşlar bu sefer de noktanın doğruya olan uzaklığı belli. A noktasının ordinatı belli değil. Onu bulacağız şimdi. Formül klasik, hemen yazalım ifadeleri. iki eşittir diyorum. on iki çarpı eksi bir artı beş a eksi yedi mutlak değeri kapat bölü a'nın karesi artı b'nin karesi on iki artı on ikinin karesi artı beşin karesi diyorum. Oradan tabii ki uzun işlemi yapmadan beş, on iki, on üç üçgeni diyorum. Şimdi ifadeyi, içerideki ifadeyi düzenleyelim. Şuradan ne geldi? Eksi on iki geldi. Eksi yedi de burada var. Yani buradaki içerideki ifade eksi on dokuz artı beş a oldu. Şimdi bu ifadeyi içler dışlar çarpımı yaptığımda şöyle yirmi altı eşittir mutlak değer on dokuz artı beş a şeklinde geldi. Yalnız bu mutlak değer içerisindeki ifade yirmi altı da olabilir. Eksi yirmi altı da olabilir. O zaman ben içerideki ifadeyi her ikisine de eşitleyeyim. Eksi on dokuz artı beş a eşittir yirmi altı diyorum. beş a eşittir. Eksi on dokuzu diğer tarafa attım. kırk beş. A buradan dokuz geldi. Bu bir. Devam ediyorum. Bu sefer de eksi on dokuz artı beş a eşittir eksi yirmi altı diyorum. Eksi on dokuzu diğer tarafa attım. beş a eşittir eksi yedi geldi. A buradan eksi yedi bölü beş geldi. Bana bu ifadelerin çarpımını soruyor arkadaşlar. dokuz çarpı eksi yedi bölü beşten cevabım eksi altmış üç bölü beş geliyor.